Evet, bu parçayı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a geçsin. İşte bu adam hey, uzun adam hey hey, bizim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. La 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 lay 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 la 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 lay lay lay. İşte bu uzun adam Recep Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. La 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 lay lay.
Devam devam.
<laughs> Başka bilmiyorum ki.
Devam oğlum, devam söyle.
Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın gülüyüz biz. Has bahçenin gibi gülüyüz biz, aynı dağın bülbülüyüz. Has bahçenin gülüyüz biz, aynı dağın bülbülüyüz. Cumhurbaşkanımız uzun adam Recep Tayyip Erdoğan. La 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 la. <laughs> Arızım abi.